Selamlar. Ne haber, nasılsınız? Ben iyiyim. Hava çok soğuk ama iyiyim. Direkt açtım. Niyet artık alışmışsınızdır. Hani kendinize özel niyet almanız her zaman daha net cevaplar almanıza sebep olur. Direkt uyumlanırsınız. Bu iyi bir şeydir. Burada karmaşa var. Yani bir ruhsal karmaşa var. Belki anlamlandıramadığınız garip rüyalar olabilir. Tam olarak nereye koyacağınızı bilmediğiniz bir ruhsal durumunuz olabilir. Bir yerden kaçmak isterken bir yandan da orada böyle sanki çakılmış gibi kalmak da istiyor olabilirsiniz. Hani sanki birisi zorla tutuyormuş gibi kalmak da istiyor olabilirsiniz. Böyle dengesiz bir ruh hali görüyorum ben burada. Ama merak etmeyin, bu böyle geçici bir şey. Sonra bir uçak yolculuğu var. Erteleniyor sanki. Hani bir yola gideceksiniz ama ertelenen bir yol var. Bu ertelenen yol aslında sizin işinize yarayacak. Nasıl? Çok sevdiğiniz, çok tatlı bir insandan bir haber gelecek ve o ertelenme olayı size böyle bir şey gibi gelecek. Hatta iyi ki de öyle olmuş falan diyebilirsiniz. Ve uzun zamandır da beklediğiniz de bir şey gibi. Hani bu hani bir aksilik olur. O aksiliğe canınız böyle sıkılırken güzel bir haber gelir. Hatta uzun zamandır yapmak istediğiniz bir belki de tatil yaparsınız. Belki de çok sevdiğiniz bir arkadaşınıza gidersiniz ya da o size gelir ama bir şey var yani bir yeni bir beklenmedik güzel bir zaman, beklemediğiniz güzel bir zaman. Burada bir şeyleri artık böyle sizi üzen, işinize yaramayan bir şeyleri sanki böyle toprağa iyice kazıyorsunuz da gömüyorsunuz gibi. Bu biraz sizde bir gerçekten hava da çok soğuk ama böyle bir ürperti görüyorum ben. Böyle kollarınız hem kazıyorsunuz hem de böyle yorgunsunuz. Bir değişik hem nasıl diyeyim? Hani ben aslında o kadar çıkarmışım ki bir şeyleri gömmeye bile gerek duymayacak kadar yorgunum. Ama onları böyle sanki son bir rötuş, son bir şey, hani son bir yüzleşme ve hayatınızdan çıkarıyorsunuz, tamam mı?
Gerçekten karışık çıkmış biliyor musunuz? Hani baktığım zaman hangisinden önce başlayayım, hangisini söyleyeyim şaşırıp ama böyle sırayla bakıyorum işte. Ama falınızda gördüğüm en güzel şey uzun zamandır karşılaşmadığınız, görmediğiniz bir insanla çok güzel bir zaman geçiriyorsunuz. Çok güzel bir eğlenceli, güzel böyle sanki bulutlarda uçuşuyor, dans ediyor gibisiniz ve çok güzel görüyorum ben bunu. Bir düğün olayı var, bir nikah var. Ben daha çok başkasının nikahı gibi görüyorum. Hani sizin dışınızda böyle gittiğiniz, eğleneceğiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz, böyle tebriklerde bulunacağınız bir nikah gibi görüyorum ben ve o nikahtan sonra da sanki bir evden uzaklaşma, bir yerlere gitme ihtiyacı var. Belki de nikaha gideceksiniz. Belki de çok sevdiğiniz iki insan evlenecek ve siz onların nikahına gideceksiniz. Ama dediğim gibi hani bütün bu şeyler olurken bir yandan da uzun süredir üzerinde çalıştığınız, beklediğiniz bir şey de gerçekleşiyor. Paralel bir şekilde ilerliyor bunlar. Bir ibadethane çıkmış arkadaşlar burada. Artık inanışınıza göre, tamam mı? Hani neye inanıyorsanız, nerede kendi özünüze döndüğünüzde ve dua ettiğinizde iyi hissediyorsanız orada bir derinlere iniyorsunuz. Hani Müslümansanız camiye gidip orada dua edebilirsiniz. Hristiyansanız kiliseye gidebilirsiniz. Ya da ne bileyim enerjisiniz, meditasyon yapıp böyle kendi özünüze dönebilirsiniz. Kendinizle, kendi bedeninizle ve ruhunuzla baş başa kalmanız gereken bir zaman dilimi de oluşabilir, önünüze çıkabilir. Bunu nasıl hissedersiniz? Çok fazla bir duygusal yoğunluk olur. Kendinizi böyle çok içe dönmüş hissedersiniz. Ara ara böyle geçmişte kalbinizi kıran, üzen, belki de unuttuğunuz birileri şak diye böyle aklınıza gelir ve bu sizi çok üzer. Bir pişmanlık duygusu var. Belki çok sevdiğiniz, iyi zaman geçirdiğiniz bir insana kalbini kırmış olabilirsiniz. Biraz üzmüş olabilirsiniz. Bir pişmanlık duygusu da var burada. Hani ben bunu niye yaptım? Ben bunu niye söyledim? Ben bu insanın sırtımı niye döndüm? Halbuki ondan daha iyi hiç kimse yok etrafımda diyor olabilirsiniz. Bence sınırları zorlarsanız bazı şeyleri kendinize yeniden döndürebilirsiniz gibi görüyorum ben. Çünkü çok temiz ve güzel bir yerde kalbiniz, tamam mı? Kalp zaten çok önemlidir. Saf ve güzel bir şekilde attığı zaman kendinizi affettirebilirsiniz de. Her şey düzene girer ve her şey güzelleşir. Bir anda böyle hareketlenen bir zaman, hiç beklemediğiniz bir anda tam böyle o hareketliliğe alışırken bir durağan, bir durgunluk olabilir. O durgunluk sizi üzebilir, sıkıntıya sokabilir. Yani ya işte tam olmaya başlamıştı, niye olmuyor? Yazmaya başlamıştı, niye yazmıyor? Gelmeye başlamıştı, niye gelmiyor? Bu böyle sizi üzebilir. Merak etmeyin.
Her şey olması gereken zamanda ve yerde, tamam mı? O gelecek yine, tamam mı? Hani o sanki hani bu maddi olarak da öyle. Sanki vanayı biri açtı, böyle akarken su bir anda tekrar kapattı. Hani böyle bir hisse kapılabilirsiniz. Ya da bir insan çok fazla güzel şeyler yaşatıyor size ama bir anda kendini çekti. Bir şey söyleyeyim mi? Hepsi bunun bir sebebi var. Çünkü size tekrar görünecek o. Biraz sabırlı olun sadece, tamam mı? Hani sabırsızlık çalıştırmayın. Böyle bir anda tekrar geliyor size. Ve çok fazla strese girip bir şeye çok fazla sinirlenebilirsiniz. Kendinizi kontrol edin. Burnunuzdan soluyorsunuz çünkü. Burada da aslında dediğim gibi sürekli soba falan yanıyor diye kuruluklar oluyor. Burada da ardı ardına, ardı ardına hiç beklemediğiniz böyle bir şeyler. Hani yeni yeni arkadaşlar, yeni yeni ortamlar, belki hiç yıllardır, uzun zamandır bir davete katılmıyorsunuz, bir misafirliğe gitmiyorsunuz. Böyle bir anda patır patır önünüze böyle davetler geliyor ve siz o ağır enerjiden kendinizi sıyırıp tamam kabul ediyorum diyorsunuz. Gidiyorsunuz, güzel zaman geçiriyorsunuz. Bu iyi bir şeydir arkadaşlar. Tamam, bu güzel bir şeydir. Zaten insan sosyalleşmeli, değil mi? Hani ne olursa olsun insanız ve kolektif bir varlığız. Onun dışında da evet, kalbinize aydınlık, güzel, biraz böyle dürüst olmak gerekirse hem fincanın dibinde hem de fincanda böyle bir depresif bir hava var. Böyle anlamlandıramadığınız bir iç sıkıntısı, bir şey. Kafanızın içinde her şey karmakarışık, olmadık yerlerde. Hani genel olarak böyle. Ama yollarınız falan hep açık, güzel, güzel haberler de var hani. Ve o güzel haberler çok fincanın dışından dışından. Yani o karmaşa dışında güzel bir şeyler var, anladınız mı? Aydınlatacak, rahatlatacak sizi gelişmeler. Siz kendinize çok iyi bakın. Abone olun, beğenin, yorum yazın, her neyse. Bilincimiz yükselsin ve şey yapalım. Aramızda bir etkileşim olsun ki siz de uyumlanın. Hani uyumlanmanız daha iyi olsun. Ben de fincan bakarken tıkanmayayım, rahat rahat bakabileyim. Bugünkü fincanımız bize böyle bir mesaj veriyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.